Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İstanbul'da dolaşıyoruz. İkinci bölümü.
Evet.
Hadi.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Gülhane Parkı'ndayız.
Gülhane Parkı'ndaymışız. Ay, güneş geldi şimdi ya.
Sana olsun şey yapma, sen çek.
Bir gölgeye gireceğiz. Hadi.
Çok güzel bir yer.
Güzel vallahi burası.
Kapattım burnumu.
Bak şuralar çok güzel, bak şuralar.
Açıktı. Kapattım.
Aa bak şuraya gidelim gel.
Evet bak oralar.
Yukarılara gidelim mi?
Parkın olduğu yerlere gidelim.
Ama yukarıda park var. Parkta biraz kayarız.
Evet.
Bak çok güzel.
Ama telefonla niye kayacağını nasıl bilmiyorum. Telefonla kapalı.
O zaman da annem çeker. Hatta böyle bir en fazla
Alıyor.
bu bölümün beşincisi gelir. En fazla beşi arka arkaya çekerim. Arayla da yayınlarım. Yani bu bölümün 15-16. bölümü gelir herhalde. Bu yeni bir seri. İstanbul'da dolaşıyoruz siz.
Buradan gidelim gel.
Herhalde.
Ha, gidiyoruz.
Nereden?
Buralar İstanbul.
İstanbul'dayız şu an. Çok güzel bir yer burası da.
Ben gözlüklüyüm ama gözümü dinlendiriyorum.
Evet, vallahi
Ben gözlüklüyüm ama gözümü dinlendiriyorum.
Evet anneciğim.
Tamam. Buralara yemyeşillik böyle.
Çıplak gözle uçak gözlü.
Evet.
Oho.
Çıplak göz.
Hoppa.
Göz
Ay güneş biraz.
helikopteri yok.
Bakın Mart. Bak bak. Bak bak. Bak kuşlar var.
Güneş güneş geç.
Ay sen boyuna mıydın? Şunu göstersene.
Orası neymiş? Ha tuvaletler burada.
Sen burada mıydın? Sen burada mıydın?
Bakın. Hadi biraz.
Burası Topkapı Sarayı'nın arkası.
Çok gidecek.
Burası Topkapı.
Buradan giriş yok ama değil mi? Gülhane Parkı'ndan giriş var mı oraya?
Hayır yok.
Gidiyoruz hadi bir yerlere.
Zannetmiyorum olduğunu.
Biraz güneş geldi.
Zannetmiyorum olduğunu.
Neresi?
Heh, yeri belirleştik.
Yani Gülhane'den şey saçmalama.
Kuyu falan var.
Dolmabahçe 90 lira. Burası da aynıdır.
Niye öyle?
2012 senesinde miydi? 2011'de mi ne girmiş? Tamam. 9 sene önce 45 liraydı.
Allah, o şeyleri buralarda bahsetmeyin. Kuzey sen nereye gidiyorsun?
Sen devam et.
Önder.
Merhaba.
İşte.
Merhaba.
Sosyal mesafe ve maske unutmayalım. Lütfen teşekkür ederim.
Ben maskemi çeneme indirdim.
Merhaba. Ben
Ben de.
Neler var?
Karavanlar var yukarılarda. Parka geldik. Yaprak. Sesi duydunuz mu? Kuzey önden gidiyor. Kuzey parka nerede? Parka mı gidiyoruz?
Buradan başla.
Başlattım. Şimdi ben kayacağım arkadaşlar. Mustafa.
Hira oradan çıkma lütfen. Merdivenden çıkar mısın?
Kuzey görmeyebilir oraları.
Yoksa Seren benim telefonumdan
Ben
Bitecek bence, bitecek.
Çok işim ben.
Görüyorum. Hadi gel bakalım. Yavaş, aferin.
Çok güzeldi. Güzel.
Hira oradan çıkma. Koş ablanı.
Yavaş.
Sümeyye hadi kay. Sümeyye. Sümeyye kay hadi. Sümeyye. Kay. Sen bırak. Abiler kendi kayarlar bana ne? Sen kay. Hadi gidiyoruz gel. Kalk, kalk kayıyorlar, kalk kalk kalk.
Güzel gayet. Ben salıncakta sallamak istiyorum. Salıncakta. Arkadaşlar, Kuzey salıncakta sallanacak. Yavaş hızlı. Çok yavaş.
Babam sallasın anne. Baba sen salla. Sen salla beni.
Baba da geldi.
Sen dur o çantayı.
Baba sen salla. Baba salla.
Şimdi biraz da ben sallanacağım. Hadi bir bekleyelim. Kuzey sallanıyor. Morning. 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 Morning.
Geç oraya git.
Arkadaşlar şimdi ben sallanıyorum. Sonra da bu bölümün de sonuna geleceğiz.
Çok sallama Kuzey yavaş. Çok sallama Kuzey, sen sabit dur.
Ayağını kaldır. Aa.
Kaan ayakları.
Ben ayağı değilim.
Tamam, sen sallama aşkım o zaman. Çok ayağına zarar gelmesin. Boyun uzun geldi.
Bak bak, sana göre uygun. Haydi.
Sen videonu
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
sonlandır.
Daha da böyle videonun gelmesini istiyorsanız beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Hani neden kapatmadın? Sen kapatacaksın. Arkadaşlar like atıp beğenip abone olun. Yani böyle daha destek olabilirsiniz. Bay bay.